Başlatıldığı bin dokuz yüz altmış dokuz yılından itibaren bugün yaşamış olduğumuz bu vahim hadiselere sürekli dikkatini çeken merhum Erbakan hocamızı yine bir kez daha rahmetle, şükranla yad ediyoruz. Allah kendisine rahmet eylesin. Canla başla e, gerçekleri görebilmemiz için e, mücadelesini yaptı, gerçekleri haykırarak milletimizin önüne e, sundu. Ancak maalesef gerekli ilgiyi göremedi. Bugün de bugün bu talihsiz olayları yaşıyoruz. Tabii yaşadığımız bu olayları e, görünce şöyle benim hatırıma e, Yunus Aleyhisselam geliyor. Yunus Aleyhisselam kavmine, milletini, kavmini irşad için gönderdiğinde uzunca yıllar kendilerini hakka davet etmesi neticesinde karşılık bulamayınca e, felaketin habercisi olan e, havanın kararmasını görünce artık e, bu insanların davete icabet etmeyeceğini düşünerek olay yerini terk etti. Tabii bundan sonra da kendisini malumunuz hadiseyi biliyorsunuz. Kendisini balığın karnında bulmuştu. Bugün de evet ülkemizin üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Bu ülkemizin, dünyamızın içerisinde bulunmuş olduğu sorunları bile bizler olarak yılmadan e, mücadelemize devam ederek teşkilatlarımızın tamamlanması yönünde, eksiklerimizin tamamlanması yönünde azami gayret ederek e, ömrümüzün sonuna kadar bu mücadeleyi devam ettirdiğimizde ben inanıyorum ki Rabbimiz bir çıkış yolu e, açacak. Hem ümmetin, milletimizin kurtuluşuna vesile olarak vesile olacak çalışmaları yapmış olacağız. Bu hassasiyetle, e, bu çerçevede bugün Çayeli'ndeki il divan topl-, ilçe divan toplantımızı gerçekleştirdikten sonra her ay yapmış olduğumuz çalışmamızın bir parçası olan il divanımızı da bugün Rize'mizde gerçekleştiriyoruz. Tekrar e, divanımızın Rize'mize, ülkemize, tüm insanlığa hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.